Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Darmstadt ile Leipzig karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Darmstadt ile başlayalım. 7 karşılaşmadan 7 puan toplayan Darmstadt son 2 lig maçını da kazandı. Leipzig ise 14 puanla 6. sırada bulunuyor. Son 3 resmi maçını da kazanamayan Leipzig son olarak Bochum ile 0-0 berabere kalmıştı. Bu karşılaşmaya gelirsek 3 resmi maç sonra kazanmak isteyen Leipzig'i galibiyete yakın görüyorum. Darmstadt ile oynadığı son maçı 4-0 kazanan Leipzig yine kazanmayı bilir. MS 21.28 16.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.